Merhaba değerli dostlarım. Biraz e, küresel ekonomiden, sosyoekonomiden ve e, dünya konjonktüründen bahsedeceğim. Türkiye'ye pek değinmeyeceğim. E, biliyorsunuz e, kurlarda yukarı doğru hareket oldu ülke genelinde ama dünya genelinde dolarda bir gerileme var. Dolar endeksi yüz sekiz civarında seyrediyor. Altın üç bin üç yüz otuz dolar şu sıralar. Ee, bir ara üç bin üç yüz seksen, üç bin dört yüze doğru dayanmıştı. Tekrar geri indirdiler altını. Çünkü Amerika'nın durumu çok kritik. Ee, şöyle söyleyeyim. Borçlanma oranı çok yüksek. Kamu borcu bölü milli gelir açısından. Bunu da Trump kafaya takmış durumda. Oysa Amerika'nın kurduğu bir düzen var. Müesses nizam diyorlar buna. Amerika borçlanarak büyüyor. Borçlanarak hükmediyor. Herkese zorla kendi kağıtlarını aldırıyor. Başta da Çin, Japonya ve Arap ülkeleri var. Sonra Almanya var. Sonra İngiltere var. Amerikan hazine bonolarını alan. Bu sayede Amerika cari açığını finanse ediyor. Trump kuralı değiştirmek istedi. Ne yaptı? Cari açıkla bütçe açığını finanse etmek istedi. Ne demek istedim? Şimdi onu söyleyeyim. Gümrük vergilerini yükselttiğiniz zaman cari açığı değer olarak e, aşağı indirirsiniz bir miktar ama daha çok bütçe açığınızı finanse edersiniz. Çünkü e, gümrük vergisi, tarife bilmem ne falan direkt e, kamu maliyesine katkı sağlar. Yani hazineye geçer. Daha az borçlanır hazine. Trump vergileri indirmeye kalktı. Sonra e, işte e, bir dargın bir barışık, ortalık çok karışık dememin sebebine geliyorum. E, Elon Musk, ben ona Yılan Musk diyorum. E, o da en az Trump kadar dengesiz biri. O da alfa e, erkek kişiliği. Biliyorsunuz yani kadınlarla olan ilişkileri her ikisinin de sorunlu ve sorumsuz. E, herifin on altı tane çocuğu var. E, on tane mi on beş tane değişik kadından. E, öyle bir yaşam sürmüş. E, Trump daha e, hovarda ama her yere döl bırakmıyor. E, şey gibi. E, Elon Musk gibi. Elon Musk e, soyunu e, şey yapıyor. Çocukları da maskot gibi alıyor yanına evlatlarını. Sırtında gezdiriyor, şey yapıyor. Öyle sempati sağladığını mı sanıyor? Yok, ben korkutucu, yani benim için korkutucu o. Yani onlara sanki bir klon muamelesi yapıyor. Öyle hissediyorum. Çünkü herifin kafası biraz e, science fiction çalışıyor. Yani bilim kurgu hareketliliği var adamda. Muhtemelen benim gibi Star Wars hayranı. E, öyle bir kişilik. Ama ben o kadar alfa olmadığım için kenar erkeğim ben.
E, o kadar çocuğum yok. O kadar zengin de değilim. Zengin olsam yapar mıydım bu işi? Bilemiyorum yani. Bakış açısına göre değişir ama herif dediğim gibi e, klonluyor sanki kendini. Çocuk, bir araştırması lazım. Genetik modifikasyon var mı yok mu çocuklarda? Yapar çünkü herif. Yani bunu insan beynine girip işte Neuralink, e, havada e, Starlink, ikisini konsolide etsen e, ortaya çıkacak Neuro Starlink, yani e, beyne uzaydan hük- hükmetmek, e, insan beynine elektrotlar yoluyla. Yani internet gibi e, beynimize görüntü indiğini falan düşünün. Göz, yani bir ara Google Glass falan vardı gözlükten. Şimdi direkt beynin içinde görüntüler canlanıyor falan. Tabii iyi niyetle başlıyor bu çalışmalar. Ama biliyorsunuz cehenneme giden yolun taşları da iyi niyetle döşenir. Alzheimer tedavisi için, demans senil tedavisi için yapılan bir çalışma bu. Ama Starlink ile birlikte düşündüğümüz zaman aklıma hemen Stephen King'in romanından uyarlanan Cell filmi geliyor. Yani böyle ağzını açıp yukarı bakarak dolanan e, transmitterlerin altında e, e, tavaf eden böyle insan topluluğu ve onlarla mücadele eden, işte telefonlardan kurtuluyorlar ama beyinleri hacklenmekten kurtulamıyor falan. Elektrotsuz bir de o. Öyle enteresan bir yaratık yani, bir adam yani. E, Trump da öyle. E, Trump daha konservatif görüşlü. Şimdi bu Elon Musk Doge diye bir kurum e, inşa etmiş. Böyle e, yeni yetmelerden, e, Z kuşağından ağırlıklı olarak. Yani yirmili yaşlarındaki delikanlılar işte bakanlıklara gidiyorlar. Fazla personel saptaması yapıyorlar. Verimlilik analizi yapıyorlar. Sorgulama, soruşturma falan. Böyle bir işten atma prosedürü. Elon Musk başkanlık toplantılarına danışman sıfatıyla katılıp bakanları azarlıyor falan. İyice şımarmış. Ama tabii bunun e, sosyal alanda, e, sadece sosyal medyada değil, e, pazarlama alanında da kayıplarını yaşadı. İşte e, araçları yakıldı, yıkıldı. E, T M C'nin araba satışları düştü. Elektrik motorlu biliyorsunuz meşhur e, Tesla motorlar. Ama e, Trump'la ben ne kadar tahammül ettik, edeceklerini kestiremiyordum. Trump'la araları e, limoni gibi geliyordu bana. Böyle açığa söylemler geliştiriyorlar işte bu tarifelerle ilgili. E, tabii Elon Musk yalnız değil. Arkasında Silicon Valley var. Yani Silikon Vadisi. Ondan sonra onlar e, Trump'ın bu tarifelerinden falan pek huzurlu ve mutlu değiller. Çünkü zarar gören sadece Çin değil, e, orada fason üretim yaptıran büyük e, Bilişim sanayi grupları, yani bilişim sanayi dediğim e, software değil sadece, hardware'ı da yapan. Örneğin cep telefonu e, üreten, tablet üreten, P C üreten e, Apple gibi. Yani Foxconn e, Apple'ın en büyük üreticisi, beş yüz bin kişi çalışıyor Çin'deki fason fabrikalarında. E, düşük işçilik, e, düşük ham madde e, maliyeti e, ile belli bir e, kar marjıyla güzel güzel çalışıyordu. Şimdi sen bunun getireceği telefonlara da vergi mergi koyunca böyle ortalık karıştı tabii. Hem tüketici açısından karıştı, huzursuzluk oldu. Hem de e, üretici açısından, yani bin bin beş yüz doları geçecekti ilk çıkış maliyeti e, telefonların. Satış fiyatı da iki bin doların üstüne çıkacağı e, hesaplanıyordu ortalama. İşte iPhone on altı kaça çıktı bilmiyorum. Türkiye'de çıkacak elli bin lira mı yüz bin lira mı olur bilmiyorum. Sanki bedavaymış gibi. Onu da bir taraftan pazarlamaya çalışıyorlar. Böyle kaotik bir ortam var. Yani sadece bindiği dalı da kesiyor Trump. Ben bununla ilgili çok sunum yaptım. Saldırgan pazarlık yapıyor dedim. Şey dedim. Yani Trump'ın kişiliği öyle. Yani saldırgan pazarlık da Star Wars terminolojisinden gelen bir şey. Bu ışın kılıçlarıyla hem dövüşüyorlar hem sövüşüyorlar hem de birbirlerine anlaşma zemini arıyorlar. Yani işte Ticaret Federasyonu'yla Jedi'lar veya Ticaret Federasyonu'nun e, maşalarıyla Jedi'lar, sinek adamlar dünyası falan orada çıktı ortaya. Ondan sonra, tabii ittifaklar gerçek niyetleri gizler demişler. Yine bu bir Clone Wars sözü. Bunlar birbiriyle ittifak kurdular ama birbirlerinin <laughs> zararlı olduğunu da biliyorlar. Yani Trump coinlere o kadar inanıyor mu bilmiyorum ama Elon Musk'ı zengin etmek için Trump biliyorsun biliyorsunuz Elon Musk'ın elli ile yüz bin arası coin'i var. Yani başta da Bitcoin var. Sadece Bitcoin de yok. Bir yığın bu blockchain parasını, yani soğuk cüzdan, sıcak cüzdan neyse uhdesinde tutuyor. Borsada kaybetse bile oradan kazanıyordu. E tabi bunların arasında e, artık e, bıçak kemiğe dayanınca Trump'ın yeni e, tasarısı, kanun tasarısı bütün Elon Musk'ın e, tasarruf tedbirlerini falan çöpe atıyor. E, işte vergiler e, zaten canına okumuş herifin bir anda patladı. E, zaten ikile çekti bunu Trump. İkilenirken e, çıktı ağzına geleni söyledi e, Trump için. İşte Trump'ın alfa erkek özelliklerinin e, ortaya getirdiği e, yakın dönem zaaflarını bir anda tekrar e, güncelledi, tazeledi yani Epstein olayı. Epstein olayının Trump'la ilgisini herkes biliyor zaten. Ama bunu Bir mahalle karısı üslubuyla yaptı tabiri caizse, kadınlar alınmasın öyle derler yani dedikodu. E Trump da ondan aşağı kalacak bir adam değil. İkisi de çamurlaştılar. Bunu dışarı attım falan, işte bu ülkeden atacağım atacağım söylemleri gelişti. Sonra e, işte malum e, bu göçmenlerin üzerine gidilmeye başlayınca bir iki dükkanı basmış Amerikan polisi bu Kaliforniya'da. Oradaki çalışanları e, kayıt dışı işçilik yapıyorlar diye yaka paça tutmuşlar, silkelemişler. Hadi yallah e, geldiğiniz yere, muhtemelen Meksika'ya. Ortalık ondan sonra karıştı. İşte e, Paramount diye bir yer var e, Kaliforniya'da. E, Paramount Pictures'ın ismini veren <laughs> bölge sanırım. E, bir dağ eteği gibi. Orada göçmen yoğunlaşması var. Orada olaylar başlıyor. İşte arabalar devriliyor, yakılıyor. E, biliyorsunuz geçen yıllarda da e, Trump'ın döneminde mi, Biden'ın döneminde sanırım bir e, siyahi vatandaş polisin ensesine bastırmasıyla e, ölmüş kamuoyunun gözleri önünde. Bunlar kameraya kaydedilip e, dijital medya yani YouTube, TikTok gibi ve sosyal medyada yani Facebook, Twitter, e, Discord gibi birçok alanda e, gündeme koy, koyulunca e, ortalık bir yangın yerine dönmüştü. Bu kalkışma o kadar şiddetli değil. Daha lokal kalıyor ve halk desteği de tam değil. Çünkü e, bu MAGA'cılar, Make America Great Again diyenler e, Trump'ı savunuyor ve bu göçmenlere karşı çıkıyor. E, yani siz defolun gidin falan diyorlar ama işte onlar da bindiği dalı kesiyor. Farkında değiller. Çünkü Amerika bir göçmenler ülkesi. Amerika meritokrasiyle idare edildiğini zanneden, öyle düşünen, oysa doğrudan plutokrasi e, rejimi. Yani diyeceksiniz ki meritokrasi ne, plutokrasi ne? Meritokrasi liyakat rejimi, iş bilen kılıç kuşanır, e, kılıç kuşanır e, rejimi. E, ama bu görüntüde gerçekte meritokrasi e, plutokrasiye evrilmiş. Nasıl? Lobitokrasiyle, yani lobicilik faaliyetlerinin e, kayıtlı kayıt dışı lobicilik faaliyetlerinin gelişmesiyle. Tabii bunu e, Elon, Elon Musk çok abartılı yaptı. Yani oy satın aldı ya delegasyonda oy satın aldı. Düşünebiliyor musunuz? Bir eyalette Connecticut mı neydi, neresiydi bilmiyorum şimdi unuttum. Oradaki bir şeyde seçimde kongre seçimi, yani kendi içinde bir seçim, o adayların Trump yanlısı adayın kazanması için delegenin oyunu satın aldı. Resmen de bunu yaptı. İşte bir oy bu kadar, şu, şu iki oy şu kadar diye. üç yüz elli milyon dolar harcadığı söyleniyor seçim kampanyasında. Şeye, boşa gitti gibi görünüyor bu aşamada. Ama tabii bu kaos ortamı, Amerika içinde ortaya çıkan bu karışıklık ikisi için bir barışma fırsatı oldu.
Şey, Trump önce bir geri adım attı. Bu elektrikli araçlara e, zorunluluk getiren bir şey vardı. Yani teşvik eden, daha doğrusu zorunluluk değil de teşvik eden bir yasa vardı. Onu e, geri çekmeyeceğini, teşviğin devam edeceğini açıklayınca hemen e, Elon Musk da çark etti ve bunlar dedi işte ülkeyi bölmeye çalışıyorlar falan. Trump ağzına döndü. İkisi tekrar e, bir koalisyona dönüştü. E, neden? E, çünkü e, ortalık karıştı. İşte onun için diyorum bir dargın, bir barışık, ortalık çok karışık. E, ortalığı karıştıran ne? Demokrat Parti e, seçmeni, göçmenler ve e, renkliler. Yani Amerika'yı oluşturan değişik e, ırklar. Kim o değişik ırklar? Bir kere yerliler. En büyük e, azınlık değil bunlar. En küçük azınlık. Toplasanız rezervuarlar, şunlar bunlar yüz ile iki yüz bin kişi arası e, yerli, yani bizim deyimimizle Kızılderili vardı. E, bir de siyahiler var. E, siyahiler de e, tahmin ediyorum. Bunlar tamamen tahmini atışlardır. E, kimse kusura bakmasın. Yanlışım varsa düzeltsin. yirmi beş otuz milyon arası siyahiler vardır. Ama yüz milyon Hispanik var. Yani Latin kökenli Amerikalılar. Bunları artık e, Venezuela'dan, öncelikle Meksika'dan, Brezilya'ya, Arjantin'den e, Jamaika'ya, e, efendime söyleyeyim e, Küba'ya kadar e, çeşitlendirebilirsiniz. Bunların e, sanırım yüzde yirmisi falan e, kayıt dışı. Yani göçmen müracaatı falan yapılmamış. Ama çalışıyorlar, emeklerini veriyorlar. Çalıştıkları yerlere de e, katkı sağlıyorlar, katma değer üretiyorlar. E bunun yanında ülkelerine de para gönderiyorlar işte o Meksika'ya. Bunlar Meksika bayraklarıyla falan dolanmaya başladı ortalıkta. Çünkü bu tarihe bakarsanız bu Kaliforniya'nın Meksika kralından alınması falan olayı var Amerika tarafından. Amerika ordusu Meksika'yı falan şey yapıyor. Yani savaşıyor, bayağı savaşıyor. Sadece Amerika iç savaş yapmıyor. Yakın komşularıyla da savaş yapıyor. E, Trump'ın bu tavırları o dönemleri hatırlatıyor insanlara. E, ve böyle bir karışıklık. Yani özellikle Kaliforniya valisinin milis kuvvetlerini e, istememesine rağmen Trump'ın e, genel vali sıfatıyla, yani bütün Amerika'nın genel valisi gibi davranarak merkezi yönetim yetkileriyle oraya e, ulusal e, muhafız, ulusal güvenlik veya milis e, gücünü sevk etmesi iki bin kişi e, olayı biraz kızıştırdı. Biraz diyorum, fazla bir şey beklemeyin oradan. İç savaş falan çıkmaz. Ama şu var, derin bir çatlak oluştu Amerika'da.
Derin bir çatlak oluştu e, ve e, Trump'la Musk kerhen buluştu. Aynı noktaya e, tekrar geldiler ama bu sefer e, Musk hariçten gazel okuyacak. E, o tweetini falan da silmiş, Epstein'la ilgili film tweet'i. Zaten kimsenin umurunda değil. Herkes Trump'ın ne olduğunu biliyor. Ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Yani Amerika'yı yeniden mi keşfediyorsun da Trump'ı e, tekrar rezil etmeye çalışıyorsun? O bir güncelleme olsa anlayacağım. Yani hiç olmamış bir görüntü olsa, yani kucağında işte on üç on dört yaşında bir kız çocuğuyla falan çekilmiş bir şey olsa, yok öyle bir şey. Normal e, bu Epstein bir muhabbet tellalı. Yani müteveffa, ölmüş gitmiş adamın arkasından konuşmak da istemiyorum fazla. E, küresel bir muhabbet tellalı ve bunu e, orijin itibariyle İsrail lobisinin desteklediği biliniyor yani. Bunun çok komplike e, bağlantıları var. Araplarla bağlantıları var, şeylerle var. Yani Amerikalı iş adamları, Amerikalı politikacılarla ve İsrail lobisinin bu kadar güçlü olmasının temelinde işte bu kayıt dışı ilişkiler var. Yani bu sadece Trump'a uzanmıyor, onu söylemeye çalışıyorum. Bunun yanında Trump'ın bir de Slavlarla ilişkileri var. Özellikle e, eşinden dolayı veya şeyinden e, damadı Yahudi, e, kızı yarı Slav, yarı Alman, kendisi Alman asıllı biliyorsunuz. Alman başkanı geldi geçen de, işte Trump'a jest yapıyor, sen de Alman asıllıymışsın falan, ha, öyle mi falan diyor. İşte bu Hitler dönemine atıfta bulunuyor, biz diyor böyle yanlışlar, ha diyor büyük bela atlatmışsınız falan. Aslında Trump Hitler'e bence gizli bir hayranlığı var ama fazla da belli etmiyor bunu. Yani e, Putin gibi bir diktatörü desteklediğine göre, Putin de mesela denazifikasyon diyor ama kendi yaptığı irredentizm ve asimilasyonizm. Ona göre bütün Slavlar, yani e, Ukrayna'dan başlıyor, işte e, Belarus, Beyaz Rusya, efendim Baltıklardakiler, onlar Slav melezi, e, Polonyalılar Slav, e, Balkanlar Slav, hepsini Ruslaştıracak. Amacı o. Rus olmayan Türkleri bile Ruslaştırmış. Rusça ana dili gibi konuşuyorlar. İşte e, Azerbaycan'dan gidin Özbekistan'a, Kırgızistan'a, ne kadar bölge varsa Rusya muazzam bir asimilasyonizm uygulamış oralarda. Yani hem kız alışverişinde bulunmuşlar, hem kültürel alışverişinde bulunmuşlar, hem de dillerini hegemon kılmışlar. Rusya böyle bir ülke. Trump da Rusya'ya sempati duyuyor. Ve Rusya aslında bir Avrupa ülkesi. Bunu da biliyor Trump. Ben de, bana göre de Avrupa ülkesi. Yani merkezi e, Moskova tarafı e, Avrupa. Sibirya falan o tarafa, Orta Asya'ya doğru gittikçe Asya oluyor. Avrasya diyorlar onun için Rusya'ya.
Avrupalılar ama Rusya'yı içine sindiremiyor. Bir de Türkleri içine sindiremiyor. Rusları ve Türkleri. Çünkü biri Müslüman bir ülke, diğeri Doğu Kilisesi'ne tabi ve komünist olmuş. İşte rejim savaşları da olmuş geçmiş, geçtiğimiz yüzyılın ilk çeyreğinde ve son iki çeyreğinde. Mesela bin dokuz yüz on yediden sonra ana hedef Avrupa'da aslında Kızıllar, yani komünistler. Ama sonra Hitler çıkıyor, bütün yükü üstüne alıyor. Nasyonel sosyalizm diye bir şey uyduruyor. Hem Rusların, yani Kızılların, hem de kapitalistlerin ortak hedefi haline geliyor ve birleşiyorlar. Öyle bir şey oluyor. Ondan sonra zaten Amerika ile Rusya'nın ilişkileri, bu detant dönemi diyorum, o bir garip e, danışıklı dövüşe dönüşüyor. Yani Amerika'nın işte e, atom bombasını atması, sonra elli ikide e, Rusların atom bombasını yapması, sonra Amerika'nın hidrojen bombasını işte elli üç elli dörtte Bikini Adası'nda denemesi, sonra Rusların elli sekizde denemesi ve patlatması, başarıya ulaşması. Bunlar hep danışıklı dövüş. Yani Amerikan, Rus ve özellikle Yahudi bilim adamları ve teknokratlar bu bilgileri birbirlerine sızdırmış. Zaten Oppenheimer filmine gidenler ne demek istediğimi bilir. Şimdi Amerika böyle bir bölüşüm şeyinde Ruslarla o düzen bozulmasını da istemiyor. Çünkü Pax Americana'nın bir karşıtlık dayanağına ihtiyacı var. Pax Americana, Amerikan barışı. Trump bu kafayla gidiyor. Ve Rusya içinden uzaklaştırmak istiyor. Çünkü Çin Amerika için gerçekten, sadece Amerika için değil, bizim için de yok edici bir rakip. Yani kendisi ayakta kalma, yaşamak için öldür. Trump'a karşı Trump'a modelini uyguluyor. Uyguluyor. Bütün Afrika ülkelerindeki limanlar, maden işletmeleri yavaş yavaş Çin'in eline geçiyor. Nasıl geçiyor? İşte ortak e, ticaret anlaşmaları. Ya dolar önemli değil, dolar değil, kendi paranla yap diyorlar. Yapıyor ülke kendi parasıyla ama açık veriyor tabii doğal olarak. E ben senin paranı aldım diyor. Bu kadar bana borcum var diyor. E bunu altın olarak öde hadi diyor. Farkını diyor yani. Denklik bozuluyor ya. yüzde doksan Çin'e ticaret yaptığın zaman yüzde doksan Çin fazla veriyor. Öyle bir sistem kurmuş Çin. Şimdi o da sıkışık. Onu da şey yapacağım. Anlatırım biraz. Ee, işte orada da stok fazlası var, deflasyon var, emlak krizi var. Çin'de de şey var. Kamu borcu orada da yüksek. Batıkların finansmanı var, batık kredilerin. Çin'in durumu da pek parlak değil. Tek çocuk politikasının e, uygulamasının e, yanlış e, sürümü var. Yani ülke nüfusu yaşlanıyor, bakıma muhtaç nüfusun genel nüfusa oranı yükseliyor. Bu Amerika için de geçerli, Avrupa için de geçerli, yavaş yavaş Türkiye için de geçerli oluyor. Ama bugün konumuz Türkiye olmadığı için Türkiye'ye fazla değmeyeceğim. Böyle etrafında gezeceğim. Türkiye'ye etkileri finalde anlatmaya çalışacağım, dilim döndüğünce. Tabii bu Çin olayından kurtulmak için, Amerika Rusya'yı da Çin'e kaptırmamak için, çünkü Çin e, Türkiye Cumhuriyetler. Bana göre Türkiye mülki değil, her birinin adı ayrı. Özbek Özbek'tir, Türkmen Türkmendir, Kazak Kazaktır, Kırgız Kırgız'dır. Efendime söyleyeyim, Tacik bambaşkadır zaten. Onlar İran şeyine daha yakın. Dolayısıyla bunların hiçbiri aslında Türk'üz demiyor. Biz onları Türk gibi kabul ediyoruz, içimize sindiriyoruz. Ama işte o bölgelerde Çin de artık faal. E, gelenekselleşmiş, e, yani yüz elli iki yüz yılı aşkındır e, oraya yerleşik e, Rus kültürünü Çin yavaş yavaş e, kazıyor. Bakın burası çok önemli. E, Çinliler oralarda fabrikalar, şeyler e, kuruyorlar. E, onların yerel e, ticaretle aynı Afrika'da yaptıklarını o Çin sınırındaki Mongolia sonrası e, bölgedeki işte Kırgızlar, Özbekler, e, efendime söyleyeyim o, o Türkmenler hepsiyle anlaşıyor. Zaten e, Türkmenlere e, Moğol, e, Çin, Melezi falan diyenler de var. E, biz Türkler e, tip olarak onlara hiç benzemiyoruz. Biz daha çok batımızdaki ırklara benziyoruz. Sebebi de Fatih Terim, e, Fatih Terim nereden <laughs> çıktı ya? Fatih Sultan Mehmet Han'ın. O, o ikisi de Fatih olduğu için biri Avrupa Fatihi, biri İstanbul'un Fatihi. Ondan sonra e, o şey e, ne derler? O e, anlayış yani e, sultanların haremi nasıl e, Slav kadınlarıyla işte e, Kafkas kadınlarıyla doluysa yani e, işte Çeçeni, Gürcüsü, Çerkezi hepsi e, bunun yanında işte Rusu, Ukranı, e, Sırbı hepsi güzel, boylu poslu, e, düzgün bir ırk ve Türk ırkı da yavaş yavaş değişiyor. Yuvarlak gözlü oluyor. Boy ortalaması biraz uzuyor ama kavruk bir milletiz biz. Genelde kısa kalmamızın sebebi de beslenme rejimindeki yetersizlik. Ülkeler geliştikçe nesillerin boyu uzuyor. Dikkat edin, Çinlilerin bile boy ortalaması arttı. Bizi geçtiler. Japonlar öyle. Japonların bile boy ortalaması bizim üstümüzdedir. Çünkü dengeli besleniyorlar, güzel besleniyorlar. Amerikalılar obez besleniyor. Biz de obez dönüştük. Yani kısa boylu kütük ırk diyorum ben ona. Amerika'ya gitseniz çoğunluk uzun boylu, yeşil gözlü falan değil. Çoğunluk esmer veya işte renkli, göbekli, E, bize benzeyen insanlar çoğunluğu. E, çok porsiyonları falan çok anormal, böyle Türkiye'de göremeyeceğimiz ölçüde e, şeyler. Neyse, Çin olayına dönersek, işte Çin'le Trump'ın arası da aynı Musk'la Trump'ın arası gibi bir dargın bir barışık, ortalık hep karışık. Orada ortalık hep karışık. Çünkü Çin'le oturuyorlar masaya, bir şeyler konuşuyorlar, anlaşacaklar, şey yapacaklar. Rusya ile yaptığı gibi olmuyor Çin'le. Çünkü Ruslar Trump'ın bu aşırı tarafgir, alçak gönüllü tutumundan bu adam gerçekten alçak diye düşünmeye başlıyorlar. Ve biz Ukrayna'yı yutalım diyorlar. Trump da bunlara cevaz veriyor. Ama Avrupa bu yutuşa eyvallah edecek bir bölge değil. Yani böyle. Onlar da şunu fark ediyor ki Ruslar Ukrayna'da e, başarıya ulaşırlarsa Ukrayna'da kalmayacaklar. Yani Belarus gibi Baltıkları yutacaklar. Sonra Balkanlara inip yayılacaklar. Taraftarları da var. Yani enteresandır. Denazifikasyon diyor Putin ama Almanya'daki Nazi tohumları A F D Putin'i destekliyor. Fransa'daki faşist kadın Le Pen Putin'i destekliyor. İtalya'daki Putin'i destekliyordu. Ortaya geldi. Biraz Erdoğan'ın etkisine girdi çünkü. Neden bilmiyorum. Onun da çünkü İtalya ve İspanya zaten sol yönetiyor ama İspanya'da da sağcılar gelecek diyorlar. Çok enteresan bir şekilde solcular savaş istiyor, sağcılar savaştan kaçıyor Putin'le. Çünkü dünya tersine dönmüş gibi <laughs> görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Burada Trump'ın Putin'e yaptığı yalakalığın etkisi de var. Yani biz işimize bakalım abi, Ukrayna zaten Rus falan diyorlar ama hayır. Ukrayna'ya gidenler, görenler diyor ki hayır, Ukrayna farklı bir insan türü. Evet, Kiev Rusların atası. Yani Kiev Knezliği Moskova Knezliğinden önce kurulmuş. Evet, onlar da Slav, onlar da Ortodoks. Bence de öyle. Birbirlerini öldürmelerine üzülüyorum. Ama işin aslı öyle değil. Evet, kapım çalındı. Şimdi bu sunumu burada bitiriyorum. Yeni bir sunumda bu konulara devam edeceğim. Kusura bakmayın, yarım kalıyor bu sunum. Anlatacağım çok şey vardı ama burada bitiriyorum. Hoşça kalın.